Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes. Enes ve Kaan kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün <laughs> karşınızda aslında bir Redmi Note on kutusu var ama bunun içerisinde Redmi, yani Xiaomi Redmi Note dokuz cihazı var arkadaşlar. Ee, P U B G testini ve kutu açılışını ufak bir şekilde yapıp arkadaşlar beş altı dakikalık bir içerik haline getirmeyi düşündüm. Şimdi isterseniz ağırdan kutunun açılımına geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kutu karşılıyor bizi. Şöyle açtığımız zaman. Ee, sizde de böyle gelir mi bilmiyorum ama cihaz direkt benim burada karşıma geldi. Cihazı şöyle alalım. Ee, kutusundan çıkaralım. Ben daha önce kurdum. Yani <laughs> benim aldığımda da kutu böyleydi. O yüzden ben bu hale getirdim. Şöyle cihazımızı çıkaralım ama kılıflı koydum. Umarım bize sıkıntı yaratmaz. Evet. <laughs> Şöyle çıkardık. Hemen kılıfından çıkaralım. Mavi rengi var arkadaşlar elimizde şu an. Şöyle. Neden arkadaşlar Redmi Note on kutusunda derseniz, biz bu cihazı bir satıcıdan aldık. Kendisi yurt dışından olan cihazları satıyor ve elinde şu an Redmi Note dokuz kutusu kalmadığını ve Redmi Note on kutusu kaldığını söyledi. Bu da beş G modelinin fason üretim kutusu bu arada. Bu orijinal bir kutu değil arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar burada tabii çakma bir Designing by Xiaomi yazıyor. Bunu geçelim. Ben bunu <laughs> geri koyamadım arkadaşlar. U S B A, U S B C yani Type C çıkıyor ve şurada da hemen şunu da çıkaralım. Hemen ne kadarlıkmış bu? on sekiz wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Telefonda on sekiz wattı destekliyor benim bildiğim kadarıyla. Ya da yirmi üç watt destekliyor olabilir. En azından buralara bir yerlere yazmış olurum. Gördüğünüz üzere kutumuz bu kadar arkadaşlar. Kutudan maalesef artık ku-, kulaklık çıkmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutumuz bu kadar. Apple da zaten bu işin birazcık daha cıvkını çıkararak kendisi adaptör çıkarmayı da bırakmış oldu. İyi ki buradan bir on sekiz wattlık hızlı şarj adaptörü geliyor. Çünkü benim önceden hızlı şarjı destekleyen bir telefonum olmamış olabilir ve bununla ilgili bir adaptörüm olmamış olabilir. Bunun çıkması gayet güzel. Şimdi isterseniz P U B G testine geçelim. Evet arkadaşlar, e, P U B G'ye girdik. Şu an çok kasma yok, e, şey de yok. Stabil bir şekilde oyun oynanıyor. Ayarları bir gösterebilir misin bize? Şuradan grafikler. Arkadaşlar H D, başka yüksek. Aynen H D ve yüksekte sıkıntısız bir şekilde oynatıyor. Şimdi birazcık da maça girelim.
Evet arkadaşlar, maça başladık. Zaten az bir süre vardı. Şu an stabil yani, bir sıkıntı yok. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Zaten benim görüşüm olarak P U B G'yi telefon harici, yani bilgisayar harici herhangi bir sistemde oynasanız da grafikleri o kadar iyi olmuyor. Ancak telefonda hani H D görüntü sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. O da gördüğünüz üzere Redmi Note dokuz telefonumuzda stabil bir şekilde oynatıyor. Evet arkadaşlar, e, oynamaya devam ediyoruz. Şimdi istersen Talha birazcık birkaç adam vur. <laughs> Ben arkadaşlar oyunu çok bilmiyorum yani. Biliyorum da sevmiyorum. Ondan kardeşimi çağırdım. O da bir oyun meraklısı olarak oynayacağını beyan etti. Oynuyor şu an. O da bu arada kanalda Xiaomi Redmi Note altı Pro P U B G testi yapmıştık. Hatırlar mısın Talha?
Evet.
Ee, o videoda oyunu yine oynayan <laughs> oydu. Oyun oynamak oldu mu kendisini çağırıyoruz. Şimdi istersen birkaç adam bul. Onlarla çatış. Burada çatışma çıktı. Şöyle birazcık. Evet. Şu an yorumda sana sövüyorlar Talha. Noob falan filan diye.